Teşekkür ediyoruz. Buyurunuz.
Teşekkür ediyorum. Gökçen Tuncer, Ekotürk TV. Benim iki sorum olacak Tuva Bey'e. Bunlardan ilki az önce bahsettiği deneylerle ilgili. Özellikle miyeloid ve insülin kalemi deneyini birazcık daha detaylı. Çünkü sizden de bazı örnekler alınacağını söylemiştiniz. Yani bir tanesi kanser hücreleriyle, bir tanesi de insülin hastalarıyla ilgili önemli deneyler. Biraz bunu detaylandırmanızı, sizden örnekler alınınca ne şekilde değerlendirilecek ya da size herhangi bir enjeksiyon olacak mı? Bu detayları vermenizi rica edeceğim. İkinci sorum da şu, daha önceki röportajlarınızda Alper Bey belki kendisi için kendisinin çocukluğunda uzayın o kadar da bir hayal olmadığını ama sizin bir uzay hayaliniz olduğunu söylemiştiniz siz çocukken daha önceki röportajlarınızda. Ancak tabii baktığımızda daha önce de bahsettiğiniz gibi uzaya çıkmak bu ülkenin çocukları için pek hayal olamadı bu zamana kadar. Tabii ki bu program bunu kırmış durumda. Sizin için uzay hayali ne şekildeydi? Yani uzaya çıkmak istiyorum dediniz mi? Karşınızda uzaya biz çıkamayız diyenler oldu mu? Yoksa sadece bir uzay merakı seviyesinde miydi? İkinci sorum da bu olacak. Teşekkür ediyorum.
Teşekkürler, sağ olun. İlk sorunuzla başlayayım. İnsülin kalemi deneyimizde bahsettiğim üzere bir kutunun içerisinde, özel olarak tasarlanmış bir kutunun içerisinde biz bu iki insülin kalemini taşıyor olacağız ve dozlar ayarlandıktan sonra mekanizmanın aktifleştirilmesiyle bir toplama kabının içerisinde bu insülinler, bu ilaçlar enjekte ediliyor olacak. Daha sonra dünyaya geldiğimizde onların hassas terazilerle ölçümlerini yapıp ne kadarlık bir mikro yer çekimi koşulları altında doz aktarım verimliliği var. Bu insülin kalemlerinin bu analiz ediyor olacak. Bana yapılacak herhangi bir enjeksiyon olmayacak. Bu deney kapsamında da benden herhangi bir örnek alınmayacak. Miyeloid deneyini sormuştunuz. O deney kapsamında benden örnekler alınacak. Gitmeden önce birkaç defa, geldikten sonra birkaç defa, uçuştan hemen önce, hemen sonra ve bu miyeloid temelli baskılayıcı hücrelerin uzay uçuşunda o ilgili dinamik koşullara, yüksek strese maruziyetin akabinde ve dahi radyasyona, iyonize radyasyona maruziyet sonrasında nasıl bir değişiklik gösterdiği, periferik kandaki konsantrasyonda ne olduğunu analiz ediyor olacaklar. Aynı zamanda burada araştırmacılarımızın miyeloid deneyinin araştırmacılarına katkı sağlayacak bir güzel noktada yanımda taşıyor olacağım iyonize radyasyon ölçüm dozimetresi. Doğrudan benim üzerimde olacağı için biz miyeloid deneyinin araştırmacılarına İVMERAD deneyinden elde edilen verileri de besleyip onların yapacakları analizlerin verimini, etkinliğini, sonuçlarını daha üst bir noktaya taşıyabilecek bir deneyler arasında birbirini besleme bir sinerjiyi de yaratıyor olacağız.
İkinci sorunuzla alakalı olarak çocukluğunuzda böyle bir hayaliniz olduğunu söylemiştiniz dediniz. Benim çocukluğumda böyle bir hayalim yoktu. O birazcık daha büyüdükten sonra uzay araştırmalarının, insanların uzaya çıkmanın, Uluslararası Uzay İstasyonu'na gitmenin, Ay'a gitmenin yarattığı o dünyayı uzak noktadan görmenin onların psikolojilerinde, ev algılarındaki değişimi birazcık anladıktan sonra ben de böyle bir tecrübeyi yaşama arzusu, hayali oluştu. Uzaya çıkmış olan astronotların söylediği şeyler, ev algıları değişiyor. Ev artık onlar için bütün bir gezegen, aileleri de o gezegende yaşayan herkes haline geliyor ve çok daha barışçıl, kolektif bir bakış açısına, bir perspektife, bir bilinç seviyesine erişiyorlar. Bir aydınlanma yaşıyorlar bile diyebilirsiniz esasında. Bu tecrübenin fantastikliğini esasında onların ağzından birebir dinledikçe bunu deneyimleme, bunu tecrübe etme hayali bende de gelişmişti. Lakin hiçbir zaman için kendi ülkemin içerisinde bir Türkiye'nin ilk iki astronotundan birisi olarak bu hayali gerçekleştirebileceğim bir patikanın varlığı, biraz önce hem Sayın Bakanımızın hem Alper abinin vurguladığı üzere böyle bir hayalim yoktu, böyle bir önümde örnek yoktu. Bahsettiğiniz de üzere, sizin de değindiğiniz üzere bu misyon, bu görev, Türk Astronot ve Bilim Misyonu bu çıtaları kırıyor. Çocuklarımız, ben de bu süreçte geçtiğimiz birkaç ayda gençlerimizle buluşma şansını elde ettim. Onlarla etkileştim. Sayın Bakanımızın konuşmasının içerisinde kullandığı çok güzel bir cümle vardı. Gözlerindeki parıltıyla ufka bakan gençlerimiz. O gözlerindeki parıltı gerçekten insanı böyle gözlerini dolduran bir parıltı. Dolayısıyla onu görmek, ona vesile olduğumuzu bilmek bizim için de muazzam bir gurur. Umuyorum ki önümüzdeki yıllarda bu atılımlar, bu misyonlar, bu çıkışlar daha da artacak. Ülkemizi hem ekonomik hem de sosyolojik olarak 21. yüzyılın ötesine taşıyacağız.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet, tamamladık sanırım. Çok teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Sağ olun. Bu mutlu ve heyecanlı anı yine sizin vesilenizle milletimizle paylaşmış olduk. Görüşmek üzere.